Herkese merhaba dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle yine ayın ilk yarısında yaptığımız gibi fonların bir önceki ay hangi hisselerini açıkladıkları portföy dağılım raporlarını beraber incelemeye devam edeceğiz. En son sizlerle yaz fonu ve Aküç fonunu incelemiştik. Yani hisse senedi en büyük olan fonlardan iki tanesi. Bugün de TI2 fonunu inceleyeceğiz. Bu fonda da 5 Mart'ta açıklanmış portföylerinin dağılımı, hangi hisseleri aldığı, sattı. Ben yine sizlerle birlikte TEFAS'tan beraberce nasıl açıyoruz? Siz de kendiniz sonrasında bakabilmek için, bakmak istiyorsanız eğer bakabilmeniz için size anlatıyor olacağım. Şimdi videoya geçmeden hemen bir beğeni, yorumu isterim. Çünkü sizler için özenle her gün videolar çekmeye, analizler yapmaya devam ediyorum ve bu analizleri de olabildiğince şeffaf, analitik şekilde sizlere rakam rakam, lot lot anlatmaya gayret ediyorum. O yüzden bir yorum yapmayı çok görmeyin, bir beğeni yapmayı çok görmeyin. Bir de böyle güzel dualar ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Eğer değiştirmemi istediğiniz, negatif gördüğünüz bir şey varsa da lütfen yorumlara yazın. Ben de kendimi daha geliştirmeye, daha düzenli hale getirmeye gayret ediyorum ve burada paylaştıklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını, tamamen analizler yaptığımızı tekrar hatırlatayım. Lütfen kendi yatırım kararlarınızı kendiniz alın. Şimdi TEFAS'a geldim. TEFAS'ta fon karşılaştırma kısmına geldim hemen buradan. Sonrasında hisse senedi şemsiye fonu ve hisse senedi yoğun fonu seçtim. Burada büyüklük bazlı sıraladığımda gördüğünüz gibi birinci sırada yaz fonu var. Biz Aküç'e baktık ama TI2 fonu son zamanlarda bir tık daha yükselmiş. Bakın hepsi 7 milyar 363 milyon. Bir tanesi 7 milyar 325 milyon gibi bir şey olmuş. Burada tabii fonun içerisinden yatırımcının giriş çıkışları da etkiliyor muhakkak bunları. Şu anda TI2 fonuna bakıyoruz. TI2 fonu açtığımda ise böyle bir sayfa karşıma geliyor. Fon detaylı analiz diye. Son bir ayda %7.7 getirmiş. Hemen şurada kap bilgi adresi var gördüğünüz gibi oraya giriyorum ve kaptan benimle paylaşılmış, bakın 5 Mart'ta paylaşmış TI2'nin portföy dağılım raporunu açıyorum. İşte gördüğünüz gibi dağılım raporu bu şekilde karşıma çıkıyor. Şimdi beraber içindeki hisselere bakacağız ama ben notlarımdan size kısaca bir bahsetmek istiyorum. Fonun içerisindeki en büyük pozisyon Akbank, Turkcell, Migros, Garanti Bankası ve Türk Hava Yolları'nda var. Peki Şubat ayı boyunca hangi hisseleri aldı diye bakacak olursak arttırdıkları pozisyonlarını yine elinde en çok bulunan hisselerden biri olan Akbank'ta arttırmış. Koç Holding almış ki Koç Holding'in nasıl güzel yükseldiğini gördük. Pegasus, Efes ve Aselsan bu şirketlerde almış. Aselsan'ı da gördük aynı şekilde yükseldiğini. Peki hangi şirketlere elindekileri azaltmış diye bakacak olursak TAV Havalimanları, Sahol, Garanti Bankası, Enerjisa ve Turkcell olarak devam ediyor. Burada da dikkat edecek olursanız bakın elinde Akbank, AKFGY, ALGYO, Alkılıç, Anadolu Hayat Emeklilik, Anadolu Sigorta, Artemis. Tabii bunlardan çok minik minik miktarlarda da var. Lütfen onu da göz ardı etmeyin. İçerisinde olanlara bakıyoruz şu anda. Aselsan, Astor, Aydem, Aygaz, Banvit, Başgaz, Bimaş, Emlak Gayrimenkul, Enerjisa, Proto, Garanti Bankası, Galata Wind, Hektaş, Horoz, İş Bankası, İsfin, İsmen, Koç Holding, KLYPV. Çok ilginç. Ama burada 32 milyonluk varmış bu. Herhalde yeni halka arz. Artık Kalyon Güneş Teknolojileri. Koza, Kardemir'de, Mavi, Migros, Empark, Odaş, Otokar, Öz YSR yani Öz Yaşar, Tel ve Galvanizleme Sanayi. Çok ilginç. Pagyo, Pegasus, RG, Yaz, Sahor, Sasa, Selek, Şişe, TAP GD, TAVHL, Tuborg, Turkcell, Türk Hava Yolları, Teknosa, Toaso, TRGYO, TTKOM, Tüpraş, TURSG, Vakko, Vestel, Yiğit Yapı Kredi diye devam ediyor. Ben sizlere nasıl girebileceğinizi gösteriyorum. Burası devletin internet sitesi. Herkes açıp bakabiliyor. Siz detaylı bakmak istersiniz diye sizlerle paylaşmak istedim. Nasıl giriyoruz diye her seferinde bu şekilde paylaşmaya devam edeceğim. Şimdi isterseniz bu son dönemde en çok arttırdığı hisselere bir bakalım. Sonrasında da benim katılda izleyicilerimden, destekçilerimden sorular var. Hisse senedi soruları. Bir de onların sorularına bakalım istiyorum. Şimdi isterseniz hemen en çok pozisyon arttırdığı hisselerden bir tanesi Akbank'ta. Akbank'ta bir potansiyel var mı? Önümüzdeki aşamada neler olabilir? Şöyle genel olarak bir Akbank'a bakalım. Akbank şu an gördüğünüz gibi tarihi zirvelerinde geziniyor. RSI'da gördüğünüz gibi bir aşırı alım bölgesindeyiz ve fark ettiyseniz alım momentumları ciddi anlamda düşmüş. Yani aslında bize SOS veriyor. Yani burada bir alıcı bulduğu takdirde bir geri çekilme yaşanabilir gibi gözüküyor. Bir tane üyemin yaptığı yorum çok güzeldi. Acaba bu bölgelerde bir yandan da vadeli taraftaki shortçuları kıstırmak, stop ettirmek için de yükseltiyor olabilirler mi diye. Olabilirler tabii ki, bunlar vadeli de işlem gören hisseler sonuçta. Yine dikkatli olmakta fayda var diye ben açıkçası buralardan en azından spot tarafında yeni bir alım yapmaya cesaret edemezdim. Yatırım tavsiyesi değildir diye söyleyeyim. Çünkü indikatörüm RSI'da şişmiş ve alımlarım aslında yavaşlamış, şu an yükseliyor gibi gözükse de bakın momentum çok yavaşlamış. Akbank'tan hemen Koç Holding'e geçelim. Orada durum neymiş ona bir bakalım.
Yani burada bir kar realizesi bekliyoruz. Almışlar, ellerinde var arkadaşlar ama bir kar realizesi yaptıklarında geri çekildiği seviyeler bizim için önemli. Tekrar alım yapabilmemiz için. Strateji önemli bir şey. Şimdi Koç Holding'de bakın satış da gelmiş. Bakın buralarda iki kere satış emaresi gelmiş. RSI aşırı alım tarafına gelmiş. Aynı şekilde momentumlar da yavaşlamaya başlamış. Yani bu düşüş trendi görüyorsunuz. Bu trendin üzerine bir türlü atamamışız. Aslında buradaki hedef 208'lere ulaşmak. Çünkü bakın bu bölgede bir kere gelmiş, ikinci kere tekrar gelmek isteyecektir. Ancak bu bölgeler çok şiştiği için belki bir miktar kar realizesi olabilir. Kar realizesi olduğunda 174'lere ilk inmesi söz konusu olabilir. Sonrasında 169 ve 161'ler var. Bu seviyeleri eğer böyle haber akışları veya Borsa İstanbul'da çok negatif bir durum olmazsa geleceğini çok da düşünmüyorum ve umut da etmiyorum açıkçası. Bir bakalım Fibonacci rakamlarına. Burada Fibonacci rakamlarında da gördüğünüz gibi ilk inebileceği seviyeler, eğer bu seviyelerden red yer düşmeye başlarsa 176'lar, sonra 171'ler, 166'lar ve 161'ler olarak bakın yine kalemle çizmişiz gibi Fibonacci rakamları da aynı şeyleri gösteriyor. Bu seviyelerin daha da altına inmesini çok beklemiyorum. Umuyorum da inmez diye de söyleyeyim yatırımcısı için de. Pegasus'a bakalım. Elindeki miktarı arttırdığı şirketlerden biriydi Pegasus'ta. Pegasus'a da bakın satışlar gelmiş. Şöyle hemen göstereyim. Hem de bakın buralarda satış yapmaya başlamışlar. Aynı şekilde RSI aşırı şişmiş şu anda ve gördüğünüz gibi momentum da direkt düşmeye başlamış. Yani bu seviyelerden yeni bir alım yapmaya cesaret edemem. Bir kar realizesi olmasını beklerdim diye bir açıklama yapayım sizlere. Ama tabii sizin kendi yatırım kararınız, lütfen biraz düşünerek hareket edin. Şimdi buralarda gördüğünüz gibi bir kar realizesi olursa pivotlara bakalım. Pivotlar bize neler söylüyor? Şimdi geleceği rakamlar pivotlara göre gördüğünüz gibi önümüzde bir 271'ler var. Buralardan geri çekildiğinde 259, 252. Bakın buralarda gelmez ama aylık pivot seviyesi 235. Bir de bakın burada çok hızlı yükselmiş. Bazen buraları doldurmak istiyor. Yani bir 250 seviyelerine falan geri çekilmeyi isteyebilir. Böyle bir şey Pegasus'a özel diyorum çünkü Pegasus birazcık daha hızlı hareket eden bir hisse. Türk Hava Yolları gibi değil biliyorsunuz. Yine dikkatli olmakta fayda var bu seviyelerde. Ama şunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Bunlar alınmış, kenarda duran şirketler ve bir ay boyunca yükseldi bunlar. Bir kar realizesi yaptıktan sonra muhakkak yollarına devam etmek isteyecektir. Biz şu anda sadece şu an alım zamanı mı? Yoksa bunları listemize alalım.
Bunları takip edelim, geri çekilmelerini alım fırsatı olarak kullanalım mı diye baktığımız hisseler. Unutmayın bunu. Şimdi bu videoda bana hisse çıkmadı demeyin. Çünkü bu hisseler alınmış, toplanmış ve beklenen bir kar realizesi yaptıktan sonra tekrar bir potansiyel oluşturabilecek hisseler. Şimdi isterseniz bir Efes'e bakalım. Çünkü Efes de elindeki lotları arttırdığı bir şirketti. Bakın Efes bu gap'i kapayacak diye daha önceki YouTube yayınlarımı izleyenler muhakkak bilir, konuşmuştuk. Şimdi gördüğünüz gibi burada burayı kapatmak istiyor. Momentumlar çok güçsüz ama bakın RSI'da da aşırı alım bölgesine yaklaşmışız. Belki buradaki alımları biraz soğutmak isteyebilir. Soğutmak istediği takdirde de bir bakalım hangi seviyelere gelir mesela şuralardan. Buradan bir red yerse eğer ilk gelmek isteyeceği seviyeler 183'ler olur, sonra 178'ler olur. Maksimum 169'lar ve 163'ler gözüküyor ama umuyorum oralara gelmez. Benim de katılda bazı katıl takipçilerimin hala taşımaya devam ettiğini biliyorum. Çünkü ben bir dönem almıştım. Onlara da bilgi vermiştim. Onlar da benimle birlikte alıp taşımaya devam ettiler. Ben kar realizemi alıp başka hisselere yönelmiştim. Hocam biz beklemek istiyoruz dediler. Tabii ki bekleyebilirler. Zaten potansiyel de burada hala mevcut. Ben sadece şu RSI'nin aşırı alıma gelmesi beni birazcık tedirgin ediyor. Bu yüzden buradan yeni bir alıma girmiyorum ama bir geri çekilme olur. Bir fırsat tekrar oluştuğunu düşünür isem eğer o zaman yine bir alım yaptığımda yine katılda muhakkak paylaşıyor olacağım. Ve katıldaki arkadaşlarımın da bu sabırla Efes'i beklemelerini takdir ediyorum. Tekrar söylemiş olayım. Ayrıca onlar için de benzer şeyler geçerli. Bir geri çekilme olursa yine bir potansiyel oluşturabilir. Bir de Aselsan vardı. Aselsan'a da bakalım. Aselsan da çok yükseldi biliyorsunuz. Buralarda son durumu neymiş bir bakalım Aselsan'ın. Aselsan için söylemişti sanırım bir kanal izleyici. Burada shortçuları sıkıştırmak için olabilir mi diye. Olabilir. Bakın gördüğünüz gibi momentum zayıflamış ve RSI'de aşırı alım bölgelerindeyiz. Yani bir satış yedi yiyecek ama bir türlü yiyemiyor fark ettiyseniz. Ya yeni alıcı bulamıyor şu an kendine Aselsan. Burada kar realizesinden bahsediyoruz. Bakın altını çizmek istiyorum. Şirketten vazgeçmedik, potansiyeller bitmedi. Hala yükselebilir. Sadece şurada bir ciddi bir yükseliş var. Onun karını realize etmek isteyen büyük yatırımcı olabilir diyorum. İndikatörler aşırı şişti ve biraz kar realizesi olması konusunda bir baskı var. Ama bu baskıyı bu yorum gibi shortçuları sıkıştırmak amaçlı da kullanıyor olabilirler. Biraz tabii short tarafına, shortlarda açılan pozisyon tarafına da bakmak faydalı olur. Ben vaktim oldukça onlara da bakıyorum. Karşılıklı kontrol ediyorum. Zaten katıl tarafında bir hisse almaya karar verdiğimde onun vadeli tarafındaki açılmış pozisyonlara da bakıyorum. Yani bir aylık, 3 aylık alım yönümü, satış yönümü, ne kadar pozisyonlar ve pozisyonların değerleri ne kadar, bunlara dikkat ediyorum.
Onu da söylemiş olayım. Şimdi buradaki hisseleri tamamladık. Benim katıl üyelerimin sorularına geçelim. Şimdi hedef sorulmuştu bana. Hedefle ilgili şimdi genel olarak açtığımda bakın alım geldiği bölgeden sonra yükselen bir grafik görülmüş ve şu anda bir satış bölgesinde olarak gözüküyoruz. Momentumlar düşmüş gözüküyor ve eğer bir Fibonacci rakamlarını açarsak ki burada çalışmayabilir. Bakın tekrar altını çizmek istiyorum çünkü bu küçük bir hisse. Small cap dediğimiz hisselerden bakın buralarda bir 5, 5.34 bu seviyeleri görmek isteyebilir. Buralarda bir kar realizesi, geri çekilmeler olabilir. Benim gördüğüm rakamlar ise bakın şurada bir gap var fark ettiyseniz. Bu gap'i kapatmak isteyebilir 4.89'ları. Bu fiyatlara teknik anlamda dikkat etmekte fayda var. Temel anlamda dediğim gibi temelle ilgili tekrar bir açıklama yapmak istiyorum. Şimdi ona eleştiriler geliyor. Bilançolar esastır. Siz nasıl bilançoları yok sayarsınız gibi cümleler görüyorum yorumlarda. Bilançoları yok saymıyorum. Bilançoların manipüle edilebileceğini söylüyorum. Yani sizlere açıklanan bilançolar şişirilmiş, farklı şeyler ortaya konulmuş, farklı açılardan bakılmış bilançolar olabilir. O yüzden de o bilançolar iyi gelse dahi o şirketlerin fiyatları yükselmeyebilir. Bunun sebebi büyük yatırımcının o şirketlere ilgi duymamasıdır. Biz bu kanalda büyük yatırımcının ilgi duyduğu şirketleri tespit etmeye ve büyük yatırımcı fon olabilir ya da büyük bir para sahibi bir insan olabilir. Onun bir para yatırmaya önem verdiği, hani buraya evet ben para yatırırım dediği şirketleri bulmaya gayret ediyoruz. O yüzden bilançoları esas almıyorum. Çünkü bilançoların her zaman da doğru gelmediğini, sonra revizelere uğradığını gibi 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 durumları biliyorum. Mesela bir örnek vereyim. Koç Holding'in bilançosu açıklandı ve beğenilmedi, değil mi? Üzerine de bir anda %15 yükseldi. Bunu nasıl açıklayabilir bilanço sevici arkadaşlarım? Tekrar böyle bir örnekle de açıklamış oldum son döneme dair. Başka birçok da örnek de verebilirim buna dair. O yüzden lütfen siz alınan pozisyonları tespit etmeye çalışın ki ben bu kanalda bunu tespit etmeye çalışıyorum. Özellikle de alım bölgesinde miyiz değil miyiz diye teknik analizle bakıyorum. Bakın bir de bana bunu da söylüyorlar. Teknik analiz hiçbir şey değildir. Siz yanlış yoldasınız gibi söylüyorlar. Teknik analiz hiçbir şey değildir. Yanlış cümle her şeydir. Yine yanlış cümle. Sadece büyük yatırımcının pozisyon aldığı hisseleri tespit ettikten sonra biz şu an alım yerinde miyiz? Yoksa onlar bayağı kazanmışlar, kar realize edecekler. Bir süre sonra mı alacağız? Bunu tespit etmeye çalışıyoruz. Umuyorum yine açıklayıcı bir anlatım olmuştur. Bazen yapmam gerekiyor böyle şeyler. Suntek'e bakalım. Suntek. Tekstildi galiba. Evet.
Şimdi burada bir duruma bakalım. Santek'e baktığımda yani gördüğünüz gibi bir Santek'te bir kar realizesi gene yapılmak isteniyor. Bakın şuralarda bir satış olmuş ve burada bir bobin bölgesi oluşmuş. Şimdi burada bir satış gelirse yine bu RSI çalışmayabilir. Çünkü bu da küçük bir şirket. Böyle bir yükseliş sonrasında bakın aslında geleceği ilk bölgeye gelmişiz. Yani 0.618'lere bakın yükselmiş ve gelmiş. Ve şu anda bir ilginç bir şekilde yukarıya doğru gitmeye çalışıyor. Ancak bu yukarıya doğru giderken de bayağı büyük mumlar yapmış. Yani gün içi hareketler çok fazla. Burada mal değişimleri vesaireler de olabilir ki momentum çok düşük. Bakın aşağıda görüyorsunuz. RSI'da biraz yatay devam etmiş. Bakın burada görüldüğü gibi. Yine böyle yukarı yönlü de dönüp aşırı şişmiş hale de gelebilir. Aşağı yönlü dönüp birazcık kar realizeleri yapmak da isteyebilir. Bu çok öngörülebilir bir şirket değil maalesef. Eğer takası topluysa, arkada bir hikayesi, bir beklentisi varsa tabii ki burada bir olay gerçekleşebilir ama buralarda bayağı bir dökme hareketleri yapılmış. Benim açımdan açıkçası bakın alım geldikten sonra bir satış gelmiş. Burada güzel bir geri çekimi görmediğim takdirde ben cesaret edip bu şirketi alamazdım diye söyleyeyim. Ama yine söylüyorum, hani yine birilerinin pozisyonları olabilir buralarda. Beklentiler olabilir. Çünkü bu tarz küçük şirketler farklı yerlere gidebiliyor, yükselebiliyor. Bu katıl üyeme de bu şekilde bilmiyorum ne kadar yardımcı oldum ama Göknur Gıda'ya bakalım. Göknur Gıda'da bakın bir satış gelmiş. Bir kar realizesi oluşmuş burada. Ve biraz da momentum düşmüş. RSI'de aşırı alım bölgesine yaklaşmış ve kafasını aşağıya indirmiş. Burada da ben olsam açıkçası yeni bir alım yapmaya cesaret edemezdim ve 23.62 seviyeleri de belki geri çekilebileceği seviyeler olabilir diye düşünürdüm. Buradan sonra düşüş devam ediyor mu, etmiyor mu? Biraz daha o da gözlemlenebilir. Hatta şöyle gap'i de kapatalım beraberce. Aynen 23-24'ler seviyesine bir geri çekilme olduktan sonra bir gözlemlenebilir. Geri çekime devam ediyor mu yoksa oradan tekrar dönüyor muyuz diye. Burada da bu dikkat edilmeli diye söylemiş olayım. Bir de Akfen İnşaat vardı. Akfen İnşaat. Akfis o zaman. Yanlış bilmiyorsam. Şimdi Akfen İnşaat'ta ciddi bir geri çekilme olmuş. Akfis bakın yani ben bu şirket hiç takibimde değildi. Biraz bunun takasını detaylı bir şekilde inceleyeyim bir ara. Umuyorum vakit bulabilirim yakın zamanda. Çünkü halka arz edildiğinden beri ciddi anlamda düşmüş. Sadece burada takas incelemek yetmiyor. Birçok sosyal medyadaki işte Twitter'daki veya Investing'deki birçok yerdeki haberlerine de bakmak lazım bu şirketlerin. Oralarda nasıl bir şey söyleniyor diye. Bakın zirvesinden %40 düşmüş. Bunu biri muhakkak toparlamıştır diye düşünüyorum. Şurada ufak bir yükseliş gibi bir şey gözükmüş ama o da mesela güdük kalmış. Yani bu seviyeler bir bakalım. Burada fiyatların oynadığı seviyeler, ortalama fiyatlar nerelerde geçiyor? Bakın gördüğünüz gibi <clears throat> en çok fiyat ortalamaları 21.94'te oluşmuş. Yani eğer bu yeni halka arz birileri tarafından toplandıysa maliyetleri şu anda bu seviyelerde. Şimdi böyle bir seviyede bir şirketi alırsanız bu şirketin bir ara muhakkak yükseleceğini düşünebilirsiniz. Ama o ara ne zaman gelir? Benim böyle katılda paylaştığım hisseler var. Diyorum ki hani ben bunu aldım unuttum. Çünkü bununla ilgili benim kısa vadede bir beklentim yok. Olursa da mükemmel olur diyorum. Ama kısa vadede bir beklentim yok diyorum. Çünkü mesela burada da şu an en çok maliyetlerin oluştuğu bölgede zaten yatay bölgede geziniyor. Yani bu şirketi alıp unutursanız kısa vadede de orta vadede de bir şeyler olabilir. Yani çok uzun vade olacağını zannetmiyorum. Yani bir seneyi falan geçeceğini zannetmiyorum. Çünkü çoğunlukla daha erken yükseltiyorlar. Yani bir para kazanmak istiyor sonuçta. Eğer buradaki hisseler birileri tarafından toplandıysa. Yani ben genel olarak hikayeyi anlatıyorum ama her hissenin üzerinde farklı gelişmeler olabilir. Bu yüzden böyle bir şey alırsanız alıp unutmayı göze almanız lazım. Yani ben birkaç hafta içerisinde yükselmesini bekliyorum dememeniz lazım. Genellikle o tarz şirketler böyle küçük şirketler değil, BIST 30, BIST 100 şirketleri arasında ciddi geri çekilmiş. Ama birileri takas tarafında maliyetlenmiş, toplamış olanlar daha çok birkaç hafta içerisinde gidebiliyor. Onları da katıldaki üyelerim de çok iyi biliyorlar. Benim bugünlük videom bu kadardı. Yine biraz uzun oldu. Evet, 20 dakikayı yine geçmişiz. Kusura bakmayın. Umuyorum sizler için faydalı olmuştur. Yarın yine yeni videoyla Allah sağlık verdikçe karşınızda olmaya devam edeceğim. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hayır dualarınızı da bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.